Antik Yunan mitolojisinde balmum ve tüylerden oluşan kanatlarla Girit üzerinde uçan Daedalus oğlu ikarus hem doğanın hem de insanoğlunun kanunlarına meydan okudu. Babasının tembihlerini hiçe sayarak yükseklere uçar, aşağıdan bakanlara tanrıvari bir izlenim verirdi ve gökten aşağı bakarken de kendisini öyle hissederdi. Antik Yunan mitolojisinde Tanrı ile insanı birbirinden ayıran çizgi oldukça netti ve bu çizgiyi aşmaya çalışan faniler için katı cezalar vardı. Nitekim durum ikarus ve Daedalus için de böyleydi. İkarus doğmadan yıllar önce babası Daedalus ana yurdu Atina'da zeki bir yaratıcı, zanaatkar ve heykeltıraş olarak saygı gören biriydi. Marangozluğu ve alet edevatlarını icat etti. İlk hamamı ve ilk dans pistini tasarladı. Heykelleri o kadar gerçekçiydi ki Herkül onları gerçek insan zannediyordu. Becerikli ve meşhur olmasına karşın Daedalus egoistik ve kıskanç birisiydi. Kuzeninin daha becerikli olacağı korkusu ile Daedalus onu öldürdü. Daedalus ceza olarak Atina'dan sürgün edilince Girit'e doğru yol aldı. Dillere destan şöhreti sayesinde Daedalus Girit kralı Minos tarafından iyi bir şekilde karşılandı. Orada sarayın teknik danışmanı olarak çalıştı ve sınırları zorlamaya devam etti. Kralın çocukları için gerçekmiş gibi görünen mekanik canlandırılmış oyuncaklar yaptı. İnsanlığa rüzgar üzerinde hakimiyet veren gemi direğini ve yelkenini icat etti. Her yaratısında Daedalus fanileri tanrılardan ayıran sınırları zorladı ve sonunda aşmayı da becerdi. Kral Minos'un karısı Pasiphae, kralın değerli boğasına aşık olmasından ötürü Poseidon tarafından lanetlenmişti. Bu lanet altındayken Daidalus'tan boğayı kandırması için yardım istedi. Daedalus her zamanki yürekliliğiyle kabul etti. Daedalus ahşap çukurlu bir inek yaptı. O kadar gerçekçiydi ki boğa kandırıldı. Daidalus'un yaratısı içerisinde saklanan Pasiphae hamile kaldı ve yarı insan yarı boğa olan Minotor'u dünyaya getirdi. Bu doğal olarak kralı öfkelendirdi ve kral doğaya karşı gelen böyle korkunç bir sapkınlığa hizmet eden Daidalus'u suçladı. Ceza olarak Daedalus Minotor için sarayın derinliklerinde çıkışı olmayan bir labirent inşa etmeye zorlandı. Bittiğinde ise Minor Daidalus'u ve tek oğlu Ikarus'u hayatlarının sonuna kadar kalacakları adadaki en yüksek kulenin tepesine mahkum etti. Daedalus yine yaratıcılığını korudu. Hapishaneyi çevreleyen kuşları izlerken kaçış yolu belirdi aklında. O ve oğlu sadece kuşların ve tanrıların yapabildiği gibi hapishaneden uçup gideceklerdi. Kuleye tünen kuşların tüylerini ve mumlardaki bal mumunu kullanarak Daedalus iki çift devasa kanat yaptı. Kanatları oğlu Ikarus'a bağlarken şöyle tembih etti. Okyanusa çok yakın uçmak kanatları nemlendirir ve kullanılamayacak kadar ağırlaştırır. Güneşe çok yakın uçmaksa ısının bal mumunu eritmesine ve kanatların parçalanmasına yol açar. İki türlü de tek sonuç ölüm olur. Bu yüzden kaçışın anahtarı tam arasını tutturmakta gizli.
Bu uyarılarla birlikte ikisi de kuleden uçtular. Daha önce ilk defa uçan ilk ölümlülerdi. Daedalus dikkatlice orta yolu tuttururken ikarus uçmanın zevkiyle dolup taştı ve beraberinde gelen ilahi güç hissini aştı. Daedalus oğlunun vahim kaderini değiştirmekten aciz bir şekilde göklere doğru yükselmesini korku içinde izledi. Güneş ışığı kanatlarındaki bal mumunu eritince ikarus gökyüzünden aşağı düştü. Egosunu tatmin etmek için Daidalus'un birçok kez ölümlülerin doğa kanunlarını hiçe saymasının sonuçlarını önemsememesi gibi ikarus da kendi gururuna yenik düştü. Sonunda her iki adam da ölçülülük yolundan sapmanın sonuçlarını pahalıya ödedi. İkarus canıyla, Daedalus pişmanlığıyla.
Perfect.